Türk İş Başkanı Ergün Atalay konuşuyor ekranda. Genel Başkan Yardımcılarımız, 3 sendikadaki teknik elemanlarımız, uzmanlarımız bir çalışma yaptı. Bununla ilgili de işte bugün çalışma hayatından ilgili kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla işte bu toplantıyı gerçekleştirdik. Burada DİSK'in, HAKİŞ'in, TÜRKİŞ'in yöneticileri burada. Siz kıymetli gazeteci arkadaşlarımız, Selojic arkadaşlarımız buradasınız. Değerli arkadaşlar, ülkemizde hep beraber bir süreç yaşıyoruz. Yani çalışanlar insan onuruna yaraşır bir yaşam talep ediyor. Ülkemizde 94 krizini burada yaşayan arkadaşlarımız var. 2001 krizini yaşayan arkadaşlarımız var. 2008 krizini yaşadık. Şimdi de bir kriz yaşıyoruz. Bu yaşadığımız ekonomik kriz ne 94'e ne 2001'e ne 2008'e benzemeyen bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir kısa bir bilgi vereyim. Bundan 14 ay evvel şimdi biz kamuda bir beraber sözleşme yaptık. Hak işten beraber bir bölüm diskin de var. Kamuoyunun tamamına yakının memnun olduğu iyi bir ücret alındı. Yani %90'ın kamuoyunun memnun olduğu, bizim de memnun olduğumuz. Zaman zaman sizlerin bir hafta sonra televizyonlarda, gazetelerde odacı müdürü geçti. Çöpçü öğretmeni geçti bir hafta, 10 gün, tabi bir ay bu meselelerle muhatap olduk. Aradan 14 ay geçti. Darmadağın olduk ekonomik yönden. Yani baktığınız zaman o dönemde işte bizim fazla aldığımızı söyleyen kesimler. Şimdi aynı ücretle bir kamuda öyle bir ücret dengesizliği var ki yani ikimizine yakın yani muhataplarımız, emsallerimiz Ücret alıyor. Dünyanın her yerinde bedenen çalışan, ki yerin altında çalışan, elektrik direğinin tepentisine çalışan, asfaltta çalışan, sağlıkta çalışan, demir yollarına çalışan, askeri puanlı her yerde kim varsa yani en azından ekonomik sıkıntısını halletmiş kesimler dünyanın her yerinde. Biz yatarken çöpçüler sabaha kadar çöpleri topluyorlar. Biz yatarken sağlıkçılar sabaha kadar hizmet veriyorlar. Yani bunu çoğaltmak mümkün ama öyle bir ücret dengesizliği oldu ki ortalama muhataplarımızdan ikincisi bir ücret dengesizliği oldu. Şimdi çalışma hayatına ilgili uzun yıllardır konuşuyoruz. Vergi ile ilgili dayanılmayacak şekilde bir has safhada sıkıntımız var. Emeklerin sıkıntısı var. Asgari ücretlerin büyük sıkıntısı var. Yani 10 bin lirayla 17 bin lirayla. Bırakın bir ayı bir hafta geçirme şansınız yok. Hala bizim ülkemizde yok asgari ücret fazladır. Yok asgari ücret 10 sene evvel böyledir. 20 sene evvel böyledir. Bunlar konuşmak anlamsız ve ayıp ve günah. Yani tablo ortada. Alınan para ortada. Marketlerdeki, bakkallardaki, raflardaki fiyatlar ortada. Onun için yani bu meselede ülkeyle ilgili bu ülkede beraber yaşıyoruz. İşte depremin maliyetini biz 3 sendika başkanı biliyoruz. Savaşın maliyetini biliyoruz. Covid'in maliyetini biliyoruz ama öyle bir kötü bir ekonomik yönetim oldu ki onun maliyetini de burada hep beraber biz ödüyoruz. Yani biz işçiler, emekçiler, işsizler dayanma gücümüz kalmadı. Türk'ün açıkladığı rakamları ne ben ne buradaki arkadaşlar ne kamuoyu hiç gerçekçi bulmuyor. İşte açıkladığı rakamdan piyasalar hiç örtüşmüyor. Onun için biz kamuda yahut özel sektörde düşünebiliyoruz mu 20 yıllık bir işçi enerjide çalışıyor, santralda çalışıyor. Verilen ücret 25 bin lira, verilen ücret 30 bin lira. Patronu sorduğun zaman işte bu ücret yüksek ücret, bu ücret bu ülkede çok rahat geçinebilecek ücret. Veto etmek istemiyorum. Diyeceğim ki yani Allah size nasip etsin sizin çoluk çocuğunuz bir hafta geçinsin. Öyle de demiyorum. Ama yüzde yirmilik bir kesim bizim ülkemizde refah içinde yaşıyor. Bedeli yüzde seksenlik bir kesim ödüyor. Onun için biz bugün burada şimdi Mahmut Bey benden sonra meseleleri anlatacak. Diskin kıymeti başkanı bizim bildiriyi kamuoyuna sizlerle paylaşacak. Bundan bir sene evvel, bir, bir buçuk sene evvel toplumun beklentisi şuydu. Işte taşeron ne zaman kadroya geçecek? Sızaj mağdurlarının durumu ne olacak? Biz bunları beklerken şu anda patır patır belediyelerde yahut özel sektörde sendikalı olduğun diye çalışıyorsun diye işten atmalar devam ediyor. İş kazaları son hızında devam ediyor. Yani onun için bu bedeli işçiler, emekçiler bizler ödemeye devam ediyoruz. Özellikle zaman zaman ifade ediyorum. Biz 20 sene şeker fabrikaları özelleşmesinde kapı kapı dolaştık, gitmediniz, gelmiyor, yer kalmadı. Şimdi 4-5 aydır bir çalışma yapılıyor. 19 tane kitle ilgili i̇şte Türkiye Taş Kömür var, Türkiye Kömür İşletmeleri var, TCDD'de var, BOTAŞ var, TEDAŞ var, Eti Maden var, Çaykur var, TPO var. Diyor ki bunların yönetimini 7 kişi yapacağız. Dördünü hazineden atacağız. Üçünü de o bakanlıklardan atacağız. Ya böyle bir şey olur mu? Hani hazine enerji bakanlığı idare edecek. Hazine maliye bakanlığı idare edecek. Pardon hazine ulaşma bakanlığı idare edecek. Hazinedeki bürokrat elektrikten ne anlar? Madenden ne anlar? Yani bununla ilgili toplumun tereddütü var. Enerji işlerinin var. Maden işlerinin var. Demirol işlerinin var kitlerdeki bütün işlerin tereddütü var. Yani bununla ilgili bize net bir bilgi versinler. Yeteri kadar ekonomik sıkıntımız var. Yani bir de bu meseleyle ilgili bize anladığımız şu. Biraz sonra sizin önünüze dağıtacaklar bununla ilgili. Yani bu hazırlanan taslakla ilgili. Yani bunlar gene bir özelleştirelim. Biz bağırıyoruz bas bas. Enerjiyi geri alın özelleştirmeden. Enerji silah gibi. Gıda silah gibi. Onun için işte biz bu ülkede beraber yaşıyoruz ne oluyor ne gidiyor yakinen biliyoruz. Onun için özellikle özel sektör geçmişte kamu ücretlerde öncüydü. Ücretlerde yüksek ücret alıyordu yahut normal bir ücret alıyordu. Şimdi kamu en düşük duruma düştü ama maalesef özel sektördeki patronlar kazandıkları para ortada, karları ortada. Ona rağmen 10 on yıllık, 20 yıllık bir işçiye 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira, 25 bin lira parayı çok görüyorlar. Yani bunlar bizi köle zannediyorlar. Bunlar bizi maraba zannediyorlar. Yani onun için üç konfederasyon bu meselelerle ilgili üzerine ne düşüyorsa noksansız yapmak mecburiyetindeyiz. Biz belki zaman zaman tenkit ediyorduk yan yana işte zaman zaman geliyor da sık sık gelmiyoruz. Ötesi belirsiz yok. Bizim üçümüzün de sık sık işi meselesinde, emekçi meselesinde bir araya gelme mecburiyetimiz var. Yani şimdi bir sene evvel ülkede seçim oldu, toplum kanatını belli etti. Bir sene sonra kanatının başka belli etti. Toplumu akıllı bir toplumdur. Nerede ne yapacağını iyi bilir. Onun için yani bu meseleyi emekçinin üstüne dar ve sabit gerilinin üstüne bu ekonomik kriz yıkmanın bir anlamı yok. Kemeri sık, faizi arttır, vergileri yükselt. Yok bahşişten vergi nasıl alırım onun yoluna bak. Böyle bir Maliye Bakanlığı bundan evvelki Maliye Bakanlığı'na versen bu yetki o da yapardı bu işi. Onun için yani bizim üzerimizden ellerini çeksinler. Yani bizim üzerimizden ekonomi düzelme şansı yok. Yani 30 bin liranın, 15 bin 17 bin liranın ekonomi düzeltme ile ilgili bir alakası yok. Onun için nefes almakta zorlanıyoruz. Bir evde ekonomik kriz varsa o evde huzur yoktur. Onun için bir an evvel bu meselelerle ilgili bizim burada biraz sonra açıklayacaklarımız taleplerimize cevap versinler. Taleplerimizi karşılasınlar. Ocak ayında kamuda zam alanlar başka alıyor. Mart ayında başka alıyor. Özel sektördeki tablo her yerde eylem var. şey i̇şte geçen Seyit Ömer'de 22 binler lira arkadaşlarımız ücret alıyor. Bütün özel sektör işverenleri yüksek hakeme yolluyor. Yüksek hakemin verdiği rakamı ortada. Bir kere yüksek hakem de, asgari ücret komisyonu da anti demokratik bir komisyon. Her yerde ifade ediyorum. Zaman zaman söyleniyor, anayasaya ihtiyaç var. Hiç kimsenin ihtiyacı yoksa işçinin anayasaya ihtiyacı var. Çalışma hayatının anayasaya ihtiyacı var. Yani patronların iki dudağın arasında istedikleri gibi karar veriyorlar. Yani biz burada üçümüz iki buçuk milyon civarında bir örgütlü toplumu temsil ediyoruz. Ama bu ülkede bizim dışımızda 15 milyon insan örgütsüz, yani bunlarla ilgili belediyenin sendikası olmaz. Siyasi partinin sendikası olmaz. Onun için patronun sendikası olmaz. Sendika işçinin olur, memurun olur. Onun için bizim bu haklı taleplerimizi bir an evvel yerine getirsinler. Arzuan'ın metni bitirdikten sonra gene uzmanlarımız çalışacak. Federasyon Türkiye'nin başkenti Ankara'nın göbeğinde açıklamaya devam edeceğiz. Yani bu mesele Kulaklarında programı olanlar duyana kadar bu meseleleri kamuoyunun gündemine getirmeye, bu meseleleri anlatmaya devam edeceğiz.